Yayındayız galiba. Herkese merhaba arkadaşlar. Aa, sesim niye o derecede çıktı bilmiyorum ben de. Hepinize selamlar. Bugün kof çevireceğiz arkadaşlar. Önce bir oyunun sesini kısalım. Tamam. Şimdi etkinlik kısmına giriyoruz arkadaşlar. Yükleme yap ve yüz elmas satın al damgalarını da alıyorum. Ve hemen kof çekilişine gidiyorum arkadaşlar. Şimdi bir kez aç ve ben önce sekiz kere yok. Direkt onlu çekiliş yapacağım arkadaşlar. Büyülü çark. Nadir on beş parça çok güzel. Kahraman parçası. Aha yandık vallahi yandık. Oha! Oha inanmıyorum. <laughs> Ne? Grock zehir kostümünü verdi. <laughs> Şaka gibi. <laughs> Ben şok arkadaşlar. Ah keşke Hanabi verseydi ya. on beş parça, üç pot, altı pot oldu. Yine dokuz pot oldu. on beş nadir. Kaç tane kaldı ya? Bir on beş nadir daha. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bingo. Tamam ama bingo benim için sorun değil. Ve, e, kaç onlu çekilişe bir kostüm daha verecek. Ama bakalım on tane çekilişimiz olmuyor. beş tane daha yapabiliyorum şu an. Ee, nerede bu? <laughs> Çok güzel ya. Arkadaşlarını takım oluştur diyor. yüz elmas harca, iki yüz yirmi beş elmas harca. üç, altı, sekiz. Bir, bir tane daha kazanabiliriz aslında. Ben hemen şunun bir bir x'ini açıyorum. Güzel. Bir kez daha. Tamam. Bir kez daha. Yine üç pot. Bir kez daha. Dördüncü oldu bu. Bu vardı bende zaten. Ve nadir parça verdi. Bir kez daha yapmak için ben bir bakayım. Ee, satın alabileceğim herhangi bir şey var mı iki yüz elli elmasa? Eğer iki yüz elli elmasa satın alacağım bir şey varsa ben direkt gidip onu alacağım. Ee, kostümler.
Aa, indirime girmiş. Mesela Cecilio'nun elit kostümü var. üç yüz doksan dokuza geliyor. Freya'nınkini alabiliyorum galiba. Aynen. Aa, alamıyorum. <laughs> Alamıyorum. Şaka gibi. Hemen ben şu Grock kostümüne bakmak istiyorum. Ben hala inanamıyorum ya. Grock Epic verdi yani. Çok iyi. Neredesin Grock? Abi Grock main'im artık benim kesinlikle. <laughs> Çok iyi ya. Ya Hanabi zehir verseydi daha iyi olurdu. Başarılar. Galeri. Aa, şeyi de kazandım. Şuradan Venom da kazandım. Ha, yedi gün. yedi gün bir şey değil ki. Öyle arkadaşlar, bakalım. Regülatör kazanmış birisi. Tebrik ediyorum kendisini. E, yıldız üyelik almak istiyorum ama yıldız üyelik yok ya. Cık, almayacağım. Gerek var mı? Bilmiyorum. Bakalım hangi kostüm alsam acaba? Bunu almayacağım. Yok, kostüm mostüm almıyorum ben. Hepsini epic bir şeyde, kofta kullanacağım. Açıyorum hemen. on beş kahraman parçası verdi. Onda garanti veriyor. O yüzden altı oldu. Bakalım. yüz elmas harca şeyi de vardı. Çok güzel. üç tane daha aldım. Zaten bu son galiba. üç tane de sonmuş. Hadi bir kostüm daha versen. Aa. Ya. Uf, bende vardı bu. Ay ışığı sonatı verdi. Uranüs Antik Ruh. Lan bu da bende var. Sıçtık arkadaşlar. Büyük sıçtık hem de. E ulan bu da bende var. <laughs> Ya of Allah'ım. <laughs> Şaka gibi. üç kostüm geldi. Üçü de bende var. onuncu çekilişte Leon'a garanti edilir. Her on çekilişte bir epik kostüm garanti edilir. O zaman, e, bizim bir epik kostüm alma ihtimalimiz hala var arkadaşlar. O yüzden ben hemen bir ödül havuzuna giriyorum. Yarınki yüz yirmi beşlik olanı yapacağım arkadaşlar. Ya bana buradan bir Hanabi epik versin. Ya da Selena epik versin. Ben başka bir şey istemiyorum bu oyunda. Hanabi ve Selena. Bak Guinevere de olabilir. Çok güzel. Aa, Selena Flash da varmış. Ya bu kostümü versin, ben ağlarım burada. Sevinçten. <laughs> Ya şaka gibi üç kostüm verdi. üçü de bende var ya. Bu nasıl bir mantık ya? Hemen nadir parçama bakıyorum. Nadir parçam üç yüz on üçe çıktı direkt. iki yüz elli küsür bir şeydi. iki yüz kırk küsür bir şeydi galiba. üç yüz on üç oldu. Buradan da Iritel almayı düşünüyordum. Ama Lunox gelecek. Iritel alsam mı ya? Çok alasım var şu an. Ya da bu kalsın. Biraz daha biriktireyim. Ben biriktirmeyi çok severim. Heh, şey. Büyülü çark çevirmesini de yapacağım. Beşli çevirmeyi yapayım arkadaşlar. on nadir. Çok güzel. altmış sihir tozu. Buradan zaten bana bir kostüm vermez zaten. Aa, beş kez daha çevirebiliyormuşum. İnanmıyorum. Kaç tane pot verdi bana? Bir kez daha çevirmem varmış. Aa, bir kez daha çevirmem var. Şuradan bir kez daha alacağım. Şuradan bir tane daha. Ya! Heh. Tamam, altmış gitmedi. Çok güzel. altmış gitmedi. Ay çok korktum. Çünkü yeni gelen Zodiac için para biriktiriyorum. <laughs> Korktum yemin ederim ya. Evet arkadaş, son bir saniye iki yüz elli vermek istemiyorum. O yüzden iki yüz yirmi beş vermek istemiyorum. O yüzden yarın, e, indirime geldiği zaman direkt tıklayıp bir epik kostüm, e, için gireceğim arkadaşlar. E, ne aldığımı yorumlarda yazacağım arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyeceğim. Daha bir şey daha var sanki. Ha, on bilet gerek yok. Almıyorum. <laughs> Almıyorum, gerek yok. Allah'ım. Videoyu durduramıyorum arkadaşlar. Yani bırakamıyorum. <laughs> Sizi bırakamıyorum artık. Bir tane daha alma ihtimalim var mıymış benim? Aa, bundan alamıyormuşum artık. Bak bunlar da boşaymış arkadaşlar, görüyor musun? iki yüz yirmi beş elmas. Ben de gidip iki yüz yirmi beş elmas harcayacaktım. İyi olmuş. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.